Evet, Samsun'dan herkese merhabalar. Samsun'da ilk durak olarak Gazi Müzesi'ni ziyaret ettim. Bu bina 1902 yılında otel olarak inşa edilmiş. Binanın ismi Mıntıka Palace Otel diye geçiyor. 1919 yılında Mustafa Kemal Paşa Samsun'a ilk çıktığında bu otelde konaklamış ve ilerleyen yıllarda bu yapı müzeye dönüştürülmüş. Gazi Müzesi'nden sonra Samsun'un bir diğer önemli yapıtı olan Onur Anıtı'nı ziyaret ettik. Bu şu anda Atatürk Parkı'nın içinde bulunuyor. Diyorum ne yapalım.
Ürünlerin kalitesi mi ama yani.
Şu an görmüş olduğunuz iskele Tütün İskelesi diye geçiyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a bu iskeleden ilk adımını atmış. İskelenin üzerinde ise şu anda bal mumu heykeller bulunuyor. Samsun gezimize şehir merkezinden başladık. Şehir ikiye ayrılıyor aslında, Doğu Park ve Batı Park diye. Sahil boyunca yürüyoruz şu anda. Çok güzel bir sahil şeridi var Samsun'un. Bandırma Vapuru Müzesi'ne doğru yürüyoruz. Şu ileride Samsun Limanı var. Limandan dolayı bu sol tarafta ise çok sayıda kamyon ve tır bulunuyor. Aynı zamanda limana uzanan bir demir yolu hattı var. Sahil şeridinden Doğu Park denilen bölüme doğru yürüyoruz. Burada Bandırma Vapuru Müzesi bulunuyor. Sahil boyundan yürürken yan tarafta AVM'nin oradan geçiyoruz. Piazza AVM var. Sol tarafımızda da direkt Samsun Spor Tesisleri var. Doğu Park denilen bölgeye girdik. Çok güzel bir görüntü var. Papatyalar açmış hep.
Evet, gezilebilecek en güzel yerlerden burası da araç yok. Çok buraya verdi mi?
Bandırma Gemi Müzesi'nin olduğu bölüme geldik. Burada böyle güzel bir bahçe var. Buraya giriş ücreti 20 liraydı. Bandırma vapurunun orijinali 1878 yılında İskoçya'da üretilmiş. Aslında yük gemisi olarak 1883 ve 1910 yılları arasında bir Yunan denizci tarafından Osmanlı denizciliğine bağlı olarak kullanılmış. 1919 yılında Atatürk ve 18 silah arkadaşı Bandırma vapuru ile birlikte Samsun'a çıkmışlar. Vapurun orijinali 1925 yılında hurdaya çıkarılmış. Evet, Doğu Park tarafını gezdik. Şimdi burada bulunan tramvay durağından tramvaya binerek şehrin Batı Park kısmına doğru geçeceğiz. Samsun'daki Batı Park'ın olduğu bölüme geldik. Burada bir Amazon köyü var. Tarihte Amazon kadınlarının Samsun civarında yaşadığı iddia ediliyor. Şimdi Batı Park'taki bu bölümü gezeceğiz.
Ortada bir şey mi?
İki tane kocaman aslan heykeli yapmışlar.
Ha. Maymun lan bu da.
Ortada da bir Amazon kadının heykeli var. Bu heykelin şu ağız kısmına herhalde asansörle çıkılıyormuş da şu anda kapalılar. Tadilat nedeniyle iki taraftaki de. Evet, burada böyle bir Amazon köyü bulunuyor.
Arasında Trabzon'un Karadeniz kadınlardır. Ablacığım, yaşlanmışsın ya.
Ben sevdim burayı ya. Sen mantıklı
Burada çok güzel canlandırma yapmışlar. Heykeller çok güzeldi. Küçük bir kısım zaten. Ve köyün yanında böyle bir denizle aslında bitişik, biraz kesmişler gibi, yapay göl gibi olmuş bir kısım var. Burada kano yapıyorlar. Evet, Amazon adasının olduğu yerden çıktık. Şimdi Atakum'a doğru yürüyeceğiz. Meşhur Atakum plajının oraya. Karşıda Amisos Tepesi denilen yer var. Şöyle teleferikle gidiliyor buradan. Biz oraya gitmemeyi tercih ettik. Fotoğraflarda baktığımda direkt çay bahçesi tarzı bir yer gibi gördüm.
Abla çekiliyor, bizden çekiliyor. Bak bak çiçek değil de.
Batı Park'tan yarım saat yürüyerek meşhur Atakum plajına geldik. Burası bayağı uzun bir kumsal. Güzel bir semt. Yanında çok sayıda ev var. Evet, yağmur artıyor Atakum sahiline.
Harbiden artı var.
Islanmaya başladık.
Şey kanalına mı geçsek, sahil kanalına mı geçsek?
Kapalı, yağmurlu bir havadan sonra şimdi güneş açtı. Ama hala yağmur yağıyor. <laughs> Arkamda da çok güzel bir gökkuşağı oluştu. Abi çok net, çok güzel bir gökkuşağı var şu an Samsun'da.
Karşıda da karlı dağlar bizi karşılıyor. Samsun'dan bu kadar. Arkamda Samsun Atakum'da bulunan iskeleyi görebilirsiniz. Günübirlik şekilde Samsun merkezi gezdik. Atakum plajını ben gerçekten çok beğendim. Aylardan Nisan olmasına rağmen etraf yavaştan canlanmaya başlıyor. Muhtemelen yaz aylarında buralar çok kalabalıktır. Dediğim gibi günübirlik bir gezi olduğu için sadece merkezi gezebilme fırsatımız oldu. Aracımız yoktu. Tabii ki eğer araçla gelirseniz Samsun'a gezecek çok fazla yer var. Zaten Şahinkaya Kanyonu meşhur. Maalesef oraya gidemiyoruz ama orası başlı başına çok güzel bir yer olduğu söyleniyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ne Samsun'da? Adam şey diyor. Abi hangi?